Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize iki bin yirmi bir yılının ilk günlerinden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bu yıl ne istiyorsanız Allah size yaşadığımız önümüzdeki günlerde onu nasip etsin diyorum. Sevgili arkadaşlar, bilindiği üzere herkesin hayaliydi yeni yılda zengin olmak. Ee, insanlar bir umutla Milli Piyango biletleri alırdı. Ee, bu sene de aynısı oldu. Ee, şimdi bu biletlerden dörtte bir e, bilete çıkmıştı ve bir tanesi satılmış, üç tanesi satılamamıştı. Bu satılmayan bilet yetmiş beş milyonu varlık fonuna devredilmişti. Ve bu varlık fonunun da devredilen parayı da e, Twitter üzerinden bir e, şey başlatıldı. Sosyal sorumluluk projesi başlatıldı ve bu başlatılan projeye sonuna kadar destek veriyorum. S M A hastaları e, çocuklarımıza e, ilaç yardımı olarak verilmesi konusundaydı. Evet, e, zamana karşı mücadele eden anneler, babalar, aile dostları ve e, ekonomik gücü olmayanlar, ilaç pahalı, gerçekten hastalık saniye saniye, dakika dakika çocuklarımızı hayatından alıyor, alabiliyor ve aldıklarını da gördük. Ben buradan tüm S M A hastası anne çocuklar olan anne babalara sevgi ve selamlarımı gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. Onların ellerinden, yanaklarından öpüyorum. E, bu mücadelenize ben buradan kişisel olarak kendi kanalımdan destek vermek istiyorum. E, bu e, yıl başında çekilen büyük e, Milli Piyango'da çıkan büyük ikramiyeden e, gerçekten bu çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi e, sahip çıkmamız adına ve e, bunlara destek olmak adına eğer benim şahsi bir hakkım varsa hepinize kat kat helal olsun. Bu e, Türkiye'de, dünyada bunu düşünmeyecek hiçbir insan yoktur. E, ve ben S M A hastalarına bağışlanmasını istiyorum ve devletime ve yetkililerime şunu söylüyorum. Farz edin ki bu yıl e, Milli Piyango'nun büyük ikramiyesine yapılan çekiliş S M A hastası derneklerimize çıkmış olsun. Onlar alsaydı, onlara çıksaydı onların elinden mi alacaktık? Hayır, ben diyorum ki farz edelim iki bin yirmi bir yılının büyük çekilişi devlet kuşu diyorum. E, S M A hastalarımızın, çocuklarımızın başına konsun ve biz de bunlarla iki bin yirmi bir yıla evet ulusça, halkça, milletçe bir güzellik yaptık diyelim ve hakkımız helal olsun diyelim. Çocuklarımıza sağlık olsun, geleceğimize umut olsun, aydınlık olsun diyorum. Hep birlikte bu videoyu yayalım arkadaşlar, destek olalım ve hep birlikte olalım. Sonunda annelerin, babaların, en güzeli de evlatlarımızın yüzü gülsün. Teşekkür ederim.